Hacienda Napoles bölgesinde Kolombiyalı ünlü uyuşturucu tacirinin inşa ettiği bir dünya var. iki bin hektarlık araziye yayılan bu çayırlar, ormanlar ve yapay göller Pablo Escobar tarafından şekillendirilmiş. Hipopotamlar için tam bir cennet olan bu bölge, Afrika kıtası dışındaki en kalabalık hipopotam topluluğuna ev sahipliği yapıyor. Escobar öldükten sonra devlet buraya el koymuş, sonra da üzerine eğlence parkı yapılmış. Burasının esas yıldızları da Escobar'ın hipopotamları.
İşte buna hipopotam deniyor.
Bu hayvanlar bin dokuz yüz seksenli yıllarda Escobar'ın özel hayvanat bahçesi için kaçırılan dört hipopotamın torunları. Günümüzde ise üreme yoluyla sayıları yüzü aşmış durumda.
Stres olmalarına sebep olacak hiçbir neden yok. Yırtıcı hayvanlarla karşılaşmıyorlar ve Kolombiya'daki hava onlar için ideal. Sayılarındaki patlama da bu yüzden yaşandı.
Bu parkta aralarında Vanessa'nın da bulunduğu üç hayvan yaşıyor. Sürüsü Vanessa'yı yavruyken terk etmiş.
Küçüklüğünden beri burada. O yüzden ona yaklaşmamıza izin veriyor. Ama vahşi bir hipopotam olsaydı ona yaklaşamazdık.
Diğer hipopotamlar doğada yaşıyor. Sayılarının artması da diğer bölgelere yerleşmek üzere yeni gruplar oluşturmaları anlamına geliyor. Hacienda Napoles'in yüz elli kilometre ötesinde bile onlara rastlamak mümkün.
Şimdi Magdalena Nehri'ndeyiz. Hipopotamların burada olması gerekiyor. Şu tarafta.
Gün batımında hipopotamları izlemek hala bakir kalan bu bölgede yapılan turistik faaliyetlerden biri. Ancak onlara mesafeli durmak gibi bazı önlemlerin alınması gerekiyor.
Yetişkin bir hipopotamın ağırlığı iki tona kadar çıkabilir. İnsanlardan çok daha hızlı yüzebilir ve saatte kırk kilometre hızla koşabilirler. İnsanların deneyim kazanmak uğruna hayatlarını riske atmalarını istemiyoruz.
Turistler için hipopotamlar oldukça çekici bir faktör. Buradaki Amerikalılar için olduğu gibi. Ancak bölgedeki ekosisteme ve yerel hayata etkilerinin ciddi sonuçları var.
Bizim gibi çevreye duyarlı tur rehberleri için içinden çıkması zor bir durum. İnsanlar hipopotamları görsün istiyoruz ama buradaki varlıkları hakkında da oldukça endişeliyiz. Eğer şanslı bir gününüzdeyseniz onları görmeniz mümkün ama göremezseniz de sorun değil.
Onları fark etmenin zor olması ve kolay kestirilemeyen davranışları bölgede yaşayanlar için tehlike oluşturuyor. Rehberimiz Camilo'nun gezdirdiği bölgeden çok da uzakta olmayan bir yerde bir hipopotam bir çiftçiye saldırdı ve onu ciddi şekilde yaraladı.
Hipopotam bana saldırdığında bir çalışma arkadaşımla tarlaya zirai ilaç sıkıyorduk.
Luis Enrique bundan bir yıl önce nehir kenarında günlük işçi olarak çalışıyordu.
Bir tur rehberi olarak oldukça merak ediyorum. Hayvan saldırdığı sırada suda mıydı yoksa dışarıda mıydı?
Ben yürüyordum. O da arkadan geldi.
Arkandan yaklaştı yani.
Evet, sırtımdan yakaladı. Çenesini üzerime geçirdi. O an bütün kemiklerimin çatladığını hissettim. Tüm hatırladığım bu. Sonra bilincimi kaybetmişim. Bacağımda ve sırtımda yaralar oluştu.
Luis Enrique şimdi engelli ve parasız. Bu yaşanan bölgede kaydedilen tek kaza değil ancak aralarından en kötüsü.
Bu hipopotamlardan biri Puerto Boyaca'daki bir tekneyi neredeyse alabora ediyordu. İçi de insan doluydu. Artık zarar vermelerini engellemek için bir şeyler yapmalıyız.
Bazı tahminlere göre Kolombiya'daki hipopotamların sayısı iki bin elli yılında binlerle sayılacak. Daha şimdiden köylere uğramaya başladılar bile.
İşte bizim maskotumuz.
Büyük gruplar halinde hareket ettiklerinde bu devasa otçul hayvanlar yerel türlerin varlığını tehdit edebiliyor veya nehir kıyılarını mahvedip nehirlerin akış yönlerini değiştirebiliyor. Escobar'ın hipopotamlarına ne olacağı ise bilim insanları için bir muamma.
Normalmente están como en las orillas, entonces vas a estar pues muy atento como para arrancar a correr porque ellos a veces salen a atacar.
Normalde nehir kıyılarında bulunuyorlar. Oldukça dikkatli ve kaçmaya hazırlıklı olmalıyız. Çünkü bize saldırabilirler.
David Echeverri bölgedeki Vahşi Hayat Derneği'nden bir biyolog.
Es un juvenil.
İşte burada genç bir tane var.
Senelerdir hipopotamların gelişimleri üzerine çalışmalar yapıyor. Metal borularla çevrelenmiş bu bölge, hipopotamları yakalamak ve zorlu kısırlaştırma operasyonlarını yapabilmek için hazırlanmış.
Todo con los hipopótamos es complejo, es costoso, es demorado y fuera de eso es muy peligroso.
Hipopotamların dahil olduğu her şey karmaşık, masraflı ve moral bozucu. Ve tabii tehlikeli de.
Trasladar este escenario a, a vida silvestre es una tarea casi que imposible.
Bu yüzden burada yaptıklarımızı doğada yapmamız neredeyse imkansız.
Hipopotamların sadece yüzde onu kısırlaştırılmış.
No hay una solución definitiva para los hipopótamos, o sea, decir que los vamos a matar todos, eso no es posible, decir que los vamos a capturar todos tampoco.
Hipopotamlar için kalıcı bir çözüm bulamadık. Onları öldürmek de, hepsini yakalamak da birer seçenek değil.
Bu alanda uzmanlaşmış kurumlar bazılarına sahip çıkabilir. Bu yüzden David farklı ülkelerdeki hayvanat bahçelerine başvuruyor.
Que nos contacte.
Bizimle iletişime geçin.
O sea, nosotros, los hipopótamos como tal, no tienen precio, o sea, lo que necesitamos que nos ayuden es en la logística para llevárselos.
Hipopotamlar için hiçbir ücret ödemenize gerek yok. Sadece transfer sürecini ayarlamamız ve onlardan kurtulmamızı sağlamanız gerekiyor.
Ölümünün üzerinden yaklaşık otuz yıl geçmesine rağmen Pablo Escobar'ın etkisi Kolombiya'da hala hissediliyor.